Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Ekmek fırınlarının önündeki kuyruğu gördüğümüzde bir de mis gibi pide kokusunu içimize çektiğimizde anlarız ki Ramazan geldi. Geçen yıl kilosu en fazla 33,5 liradan satılan Ramazan pidesinin kilosu bu yıl 60 liraya çıktı. İstanbul, Ankara ve Antalya'da 250 gramlık pidenin fiyatı 15 lira. İzmir'de ise 300 gram pide 18 liradan satılıyor. Yani pide fiyatları cep yakıyor. Bu durumda ne yapmak lazım? Tabii ki evde Ramazan pidesi yapmak lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte bu sorunun cevabını pide ustası Sibel Çamalan'dan alacağız. Sibel Çamalan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Enstitü İstanbul İSMEK'te görev yapıyor. Ramazan pidesi kursu veriyor.
Evdeki malzemelerle çok rahat bir şekilde Ramazan pidesini yapabiliriz. 3-4 tane hatta çıkartabiliriz. Bunun için 1 kilo güzel protein değeri yüksek unlar kullanılırsa daha iyi olur. 20 gram yaş maya, 10 gram tuz, yaklaşık 600 gram da su yeterli olacaktır.
Ancak Sibel Çamalan daha iyi bir görüntü olması için iki katı malzeme kullandı. Hamuru makinede kardı, suyu una yavaş yavaş kattı. Mayayı ilave etti. Son olarak tuz ekledi. Tüm malzemeler karıştı, hamur istenen kıvama geldi. Hamurun cıvık olması önemli. İstenen kıvama gelen hamur toparlanıp üstü örtüldü, 20 dakika bekletildi. Hamur dinlendi, fırın küreğine bol kepek atıldı. Sonra da sıra hamurun üstüne şifa sürmeye geldi.
Şifa bu. İçinde un, su, biraz da yumurta sarısı var. Üzerine sürdüğümüzde biraz daha hamur yumuşar ve şekil yapmamıza, bu tırnakları yapmamıza sebep olur.
İsteyen şifanın ardından yumurta sarısı da sürebilir. Şekil verilen hamurun üstüne çörek otu ve susam atıldı.
Aynen.
Fırının sıcaklığı önemli. 200 derecenin üzerinde olması şart.
En fazla 10 dakika içinde pişer. Toprak kabın içine bir su koyabiliriz. Fırın sıcakken Ramazan pidesini atmadan önce içine koyup oradan buhar alabiliriz. Veyahut Ramazan pidesini koyduktan hemen sonrasında bir tane buzla daha iyi nem almasını sağlayabiliriz.
Ramazan pidesi Osmanlı'dan günümüze gelen en az 500 yıllık bir gelenek. İftar saatini bile kaçıranlar olurmuş. Çünkü fırınların önünde upuzun kuyruklar.
Geç bitmeyen saatler ama illaki o pide alınırmış.
Aynen öyle, evet.
Pidenin bayatlamasını önlemek için de
İlk gün aldığımızda bezin içine sararsak akşama ya da yarını hiçbir şey olmadan koruyabiliriz onu.
evde pişirilenle fırında pişen Ramazan pidesi arasındaki farka gelince.
Hiçbir şey değişmez tadında. Ramazan pidesi hep aynıdır.
Ramazan pidesi hep aynı efendim. Evde yapın, afiyetle yiyin. Şimdiden hayırlı iftarlar olsun diyelim.